Videoya başlamadan önce kanala abone olmayı ve yayınlanacak videolardan haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayınız. İyi seyirler. Harry Potter. Harry Potter'ın ailesi ağır ve şaibeli bir trafik kazasında ölmüştür. Öksüz ve yetim kalan Harry'nin sığınabileceği tek yer, arasının pek de iyi olmadığı teyzesinin yanıdır. Harry, tüm hayatı boyunca idari ailesi tarafından kötü davranışlarla büyütülür. Ancak Harry Potter artık on bir yaşındadır ve Harry'nin hayalleri ve yetenekleri günden güne su yüzüne çıkmaktadır. Kısa süre sonra Hogwarts Büyücülük Okulu'na davet edilir. Artık tek amacı ailesinin bu şüpheli kazasını araştırmak ve muhataplarını cezalandırmaktır. The Godfather. Sicilya'dan göç etmiş olan Corleone ailesi Amerika'da yerleşme çabalarını sürdürme aşamasında kendilerine kaba kuvvet kullanan ve yapmaya çalıştıkları her işten haraç isteyen bir takım kimliği bilinmeyen kişilere karşı onlar da kaba kuvvet kullanmaya ve bunda da başarılı olunca kendilerini düşünemeyecekleri bir yaşantının içinde bulacaklardır. Bir yanda son derece katı örf ve aile yaşantısı, diğer yanda ise acımasızca önlerine çıkanları yok etmeye başlayan Corleone ailesi bir müddet sonrasında Amerika'nın en korkulan mafya topluluğu durumuna gelmiştir. Act of Killing. Act of Killing yani öldürme eylemi, Endonezya'da kara borsada sinema biletleri satan Envar ve arkadaşlarının oluşturduğu çetenin daha sonra bin dokuz yüz altmış beşte meydana gelecek askeri darbe süresince komünist milyonlarca kişinin ölümünden sorumlu olacak aşırı sağcı bir örgüte dönüşmesini konu alan, izlemesi zor fakat tarihin utanç sayfalarından birini gerçek karakterlerin ağzından dinlediğimiz hikayelerle aydınlatan bir belgesel. nineteen seventeen. Sam Mendes'in tamamı iki uzun planda çekilmiş gibi görünen, Birinci Dünya Savaşı esnasındaki tek bir günü ele alan, en iyi sinematografi, ses miksajı ve görsel efekt dalında üç Oscar ödüllü iki bin on dokuz yapımı filmi. Film, kendilerine bir birlikten diğerine mesaj iletme görevi verilen iki askerin bu görevi en kısa zamanda başarıyla yerine getirmek için çıktıkları yolculuğun hikayesini konu alıyor. The Shawshank Redemption. Frank Darobont'un senaryosunu yazdığı ve yönettiği, başrollerinde Tim Robbins ve Morgan Freeman'ın yer aldığı bin dokuz yüz doksan dört yapımı Amerikan dram filmidir. I M D B sitesinde bir milyon yedi yüz kırk sekiz bin ondan fazla kişinin oylarıyla on üzerinden dokuz nokta iki puan aldı ve gelmiş geçmiş en iyi film seçildi.
Kariyerinin zirvesindeyken kendisini aldatan karısını ve onun oynaşını öldüren Andy, ömür boyu hapis cezası ile cezalandırılır. Shawshank isimli meşhur bir hapishanede cezasını çekmeye başlar. For Sama, iki bin on dokuz BAFTA ödüllerinde en iyi yönetmen, en iyi film ve en iyi belgesel ödüllerini kazanan For Sama, Sama için Suriye İç Savaşı'nda Esed rejiminin kuşatma altına aldığı Halep'teki yaşamı hem Suriyeli bir yönetmen, hem gazeteci hem de bir anne olan Waad Al-Kateab'ın ve kızı üzerinden konu alan bir belgesel. Twelve Years a Slave. Steve McQueen'in yönettiği iki bin on dört Oscar ödüllerinde dokuz dalga adaylığı bulunan ve bunlardan en iyi film, en iyi uyarlama senaryo ve en iyi yardımcı kadın oyuncu ödüllerinin sahibi olan tarihi drama. Film, A B D tarihinin en büyük utançlarından biri olan kölelik kurumunu Solomon Northup'ın gerçek anıları üzerinden konu alıyor. Özgür bir New York'ta olan Solomon Northup, bir seyahatinde köle tacirlerince yakalanıp bir çiftlikte on iki yıl köle olarak esarete mahkum ediliyor. Joker. Her ne kadar ödülü Parazit almış olsa da iki bin yirmi Oscar'larına gerçekten damgasını vuran yapımı bizce Joker. Her zaman iyilerin tarafında olan süper kahraman filmlerini izlemeye alışkın olduğumuz sinemada bu sefer Batman filmleri ve çizgi romanlarının en ünlü kötüsü Joker'i izledik. En iyi erkek oyuncu dalında Joaquin Phoenix'e heykelciliği getiren filmde kötülerin kötüsü Joker'in doğuşuna ve onu Joker yapan nedenlere tanık oluyoruz. The Departed, iki bin altı Oscar'larında yılın en iyi filmi ve en iyi yönetmeni seçilerek Martin Scorsese'yi Oscar'a kavuşturan film, aslen Leonardo DiCaprio, Matt Damon, Jack Nicholson ve Mark Wahlberg'un başrolde olduğu Güney Kore sinemasından Hollywood'a uyarılmış bir casus hikayesi. Boston'da geçen filmde, Boston'da yeraltı dünyasını elinde tutan İrlanda çetelerine sızmış bir polis köstebek ve polis teşkilatına sızmış çete üyesi köstebeğin kedi fare oyununu izliyoruz. Inception yani Başlangıç, çok sevdiğimiz yönetmen Christopher Nolan'ın Leonardo DiCaprio, Marion Cotillard, Ellen Page, Cillian Murphy, Ken Watanabe, Michael Caine, Joseph Gordon-Levitt, Tom Hardy gibi izlemeye doyamadığımız bütün oyuncuları bünyesinde barındıran ve seyirciden oldukça iyi notlar almış filmi. Elbette Christopher Nolan filmografisinin çoğunda karşımıza çıkan ve bizi filmin içine çeken Hans Zimmer müziklerini de unutmamak gerekir. Film, insanların rüyalarına girerek onların bilinçaltından bazı sırları çalan veya onların zihinlerine bazı komutlar veren bir ekibi konu alıyor. Oldukça sürükleyici ve ilginç bir senaryosu var. Hala izlememiş olanlara duyurulur. Filmin sekiz Oscar adaylığına rağmen en iyi sinematografi, görsel efekt, ses montajı ve ses miksajı olmak üzere toplam dört ödülü bulunuyor.